Başkanım, Worldfood Fuarı'nın açılışında panelde az önce açıklamalarda bulundunuz. Öncelikle sizlerden fuar hakkındaki değerlendirmenizi, daha sonra da global dünyada, küresel pazarda Türk gıda sektörünün yerini alalım.
World Food'u hayırlı olsun diyorum. Türkiye için önemli bir fuar, ülkemiz için çok değerli bir fuar. Bu sene rekor sayıda katılımcı olduğunu da duymaktan büyük memnuniyet duyurdum. Hem firma olarak hem de ziyaretçi olarak büyük beklentiler var. Dünyadaki gıda fuarlarının içerisinde çok büyük bir aktör olarak yer alacağını düşünüyorum bu fuarın. Biz de hem bakanlık olarak hem kurumumuz olarak Toprak Mahsulleri Ofisi olarak katkı vermeye, yanlarında bulunmaya sektörümüzün gayret ediyoruz. Biraz önce biliyorsunuz bir panelde de konuşma yaptık. Elbette gıda sektörü çok stratejik bir sektör. Dünyada önemli. Özellikle son birkaç yılda küresel iklim değişiklikleri, gerilimler, savaşlar ve benzeri lojistik problemlerden dolayı çok daha önemi arttı. Herkes öncelikle kendi kendine yetmeye gayret ediyor ve ileriye dönük hesaplar yapıyor. Bu noktada gıda sektörünün de bunu bir kendisine yol haritası olarak belirlemesi önemli. Tabii burada gıda sektörünün temelinde tarımsal üretim var. Tarımsal üretimin de bir şekilde sürdürülebilir, devamlı şekilde kesintisiz üretilmesi, yapılması gerekiyor. Burada önemli olan üreticim ve üretici tarafında olan planlamadır. Bu anlamda panelde özellikle altını çizerek vurgulamak istediğim konu şudur. Hep lazım, lazım, tarımsal planlama lazım, üretimde planlama lazım diye uzun yıllar konuştuğumuz bir konunun somut, müşahhas, yasal düzenekleri, altyapısı hazırlandı, yasalaştı, kanunlaştı, mevzuatları da geçti, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından da duyuruları yapıldı. Her türlü altyapı yapıldı. Burada tamamen üreticiyle sektörün ilgili aktörlerinin bir arada sözleşmeli tarımda bununla ilgili mevzuat da kullanarak planlamaya katkı sağlaması noktasında olacağını değerlendiriyoruz ve 2024 yılı Ekim döneminden itibaren de bu üretim planlamasıyla beraber sürecin başlayacağını bütün Türkiye'nin üreticilerimizin ve sektörünün duyması lazım. Bu fuarda kim var? Gıda sektörü var. Yani tarımsal ürünlere katma değer katarak hem yurt içine hem yurt dışına pazarlayan önemli yatırımcılar var. İş insanları var, firmalar var, ihracatçılar var. Bu platformda bulunanların, çatı altında bulunan herkesin Türkiye'de bir tarımda planlama döneminin başladığını bilmesi ve buna katkı sunması gerekiyor. Bu trenin artık kaçmaması lazım. Bazı ürünlerde arz fazlalığı, bazı ürünlerde arz eksikliği, üretici aleyhine fiyat gelişmeleri ve dalgalanmaları, bunların son bulması lazım. Burada panelin konusu olan devamlılık, süreklilik, sürdürülebilirlik noktasında da planlamanın esas olduğunu vurgulamaya çalıştım ve bunun için de üreticiden başlayarak sofraya kadar olan süreçte ve ihracata kadar olan süreçte bizim herkesin üzerine düşeni yapmasını, başkası yapsın ne olmuyor, söylemekte olmuyor. İşte yapılması gerekeni devlet yapıyor, bakanlık yapıyor, teşkilatlar yapıyor. Bu işin ticaretini yapanlar, bu işin firma olarak yatırımını yapanlar, ihracatını yapanlar da dönüp bakmalar lazım ne yapabiliriz diye. Çünkü onlar için yapılıyor.
Elbette üreticiden başlıyor ama nihai aşamada ülkenin menfaati ihracatçının elinden onu yapacağı bağlantılarla, pazarlama çalışmalarıyla nihayet bulacaktır. Burada kesintisiz, sağlıklı, kaliteli üretimle beraber planlı üretimin de önemli olduğunu altını özellikle çizmeye çalıştım. Toprak Mahsulleri Ofisi olarak da biliyorsunuz kendi görev alanımızdaki ürünler çok yoğun bir şekilde son yıllarda önem arz etti. Stoklarımız güçlü bir şekilde korunuyor ve devam ediyor. Bunu hem iç piyasada hem yurt dışı piyasada ihracatımızın önünü kesilmemesi için satış döneminin, pazarlama döneminin başladığını ifade ettim. Sektörde bunu bekliyor zaten. Genel anlamda son 2 yıldır özellikle bereketli sezonlar geçiriyoruz tarımsal üretimde. Bunu avantaja dönüştürmemiz lazım. Temennimiz budur.